Başlattık. Ee, bu sefer Sportsfriends diye bir...
Hop derken.
Pardon. Başlattık. Bu farklı bir şey.
Oo. Ya o değil, yukarı çıkmıyor. Bu.
Yok, bunu oynamıştık zaten ama bir daha oynarız, merak etme.
Yani bu tarlanın şeyi falan var ya, onu oynuyor.
Evet. Bu mu?
Hayır ya, böyle böyle sallamıyorsunuz.
Bu.
Ha aynen.
Evet, şimdi ilk oynayacağımız oyun e, kolları sallayarak şarkı yapma e, oynayacağız.
Hiç kımıldatmayınca aslında oluyor.
Ama öyle de hile gibi sayılır. Biz en iyisi kollarımızı nasıl yaptıysak öyle yapalım. Hazır mısınız?
Hmm.
Hı?
Johann Sebastian Joust.
Seçtim. Sen seç.
Oo.
Bu seçse çok
Get ready to joust. Go.
yavaşça salla. Oy. Rahatlatıcı sesler çıkartı bu A S M R.
Bura niye sessiz konuşuyorsunuz?
And the winner is blue player.
Zaten kimse yok.
Doğru değil.
Allah, bunu YouTube'da canlı yayın sonra.
Yok.
Tamam, iyi o zaman.
<laughs>
Bir daha yap ya.
Get ready to joust.
<laughs>
Bir daha yapalım. <laughs> Tamam, bundan sonra yapmayalım.
Get ready to joust.
Kakası.
Go.
Rahatlatıcı. Kollarını hareket ettir. Kolunu hareket ettir. Yavaş yavaş.
S A beyler.
Once again, the winner
Kim yazdı onu?
Bence.
is blue player.
Tamam, hadi başka oyun oynayalım.
E N
Ne oynayalım? Şimdi bara bara bal oynayalım mı?
Olmaz.
Bara bara bal.
Bar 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 bar.
Evet. Ben barayım.
Ben de bar barayım. <laughs>
Evet. Şimdi ben e, Yoshi olmayacağım. Ben Popo olacağım.
Ben sarı olacağım.
E, ağır ve sert. <laughs> Popo. <laughs> Evet. Ben bunu seçtim. Hadi bakalım. Bunu mu seçeyim, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Ben
Ha bence de çok adalıyı seçtin değil mi?
bilmiyorum.
Doğru.
İyi. Burada da arkadaşlar olayımız e, herkes kendi rengindeki suyu atmaya çalışacak ve ben şu an Ebru yeneceğim. Yaklaşma lan.
Hmm, topu alamıyorum.
Vaa! Gelsene erkek, sen dövüşme.
E, herkes kendi kendi yerine mi atıyordu?
Evet, herkes kendi rengindeki suyu atıyordu.
Doğru söyle.
Mesela ben senin eve yemin ederim Kur'an çarpsın. Ben, mesela ben şu an kendi renginde suyu... Nasıl peki? Evet, Kur'an çarpsın diyorum. Kur'an çarpsın.
Bir dakika, şu an sana mı puan geldi?
Evet, bana şu an puan geldi.
Ben...
Sor. Sorken. Allah belanı.
Ay ben gittim.